Sonra birlikte hepiniz merhaba arkadaşlar, sonra birlikte hmm, Brawl Stars oynuyorduk da B S'ye girdik de böyle kumbara aç dedi. Kumbaramızı açıyor. Aa, aa, aa. Abi ya. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar. Brawl Stars'a girdim. Kupam görüyorsunuz üç yüz dokuz. Şu anda kaç karakterim var? otuz yedi. Yerine gelmiş lan bunu. Ah şu. Evet. Şimdi hesaplaşmaya gireceğiz. Bellemizi seçelim. Belle. Beni elle. Uf. Belle'yi çok severim kardeş. Belle, Belle, Belle. O bak çok de, mega cool gelmiş. Bilmiyordum. Ama Crow da şey Mortis hala duruyor. Onlar onlar bak Bo geliyor. Bak Bo gelecek orada. Orada Bo saklanıyor. Ya Tara ne alaka? Ne, ne gibisiniz ya? Savaşın siz. Bir tane bir istemiyorum kalmamış. Totoş gibi böyle. Abi totoşlar ya. Geziyorlar o piçler gibi. Onun avradını. Edgar kaç şey. Edgar gördüm. Edgar gördüm. Kardeş. Hop. Anam. Dört kişi kalmış. Karşım. Aha üç kişi. Hadi. Abi. Abi ya. Üçüncü olduk. Evet. Şimdi. Abi bir anda şey çıkınca. Savaşlardan Belle'yi çok severim ama Belle yeter artık. Diyelim yeni bir karakter alın. Eski olanlardan almayayım bir. Yeni karakterim ne yok ki? Angelina ile gerek hadi. Gel Angelina ile oynayalım maç. Her maç başka bir şeyle oynayalım. Diğer maç neye girsek bilmiyorum. Mortis gerek lan. Mortis de Edgar'ım yok ya. Sorun şu. Edgar yok. Ama Angelina da çok boktan oynuyor ya. Abi güzel oynuyor diyorum. Botlarla savaşıyor. Gole Chico kim ama? Leon Emir kim? Emir lan benim. Emir benim arkadaşım. Kuzenim mi lan? Şey benim bak şaka şaka. Zero, zero bot ne?
Kaderimden yaralı gençlik. Ne ya? Oh, şarkıyı unuttum, şarkıyı unuttum, şarkıyı unuttum. Kardeşim, Edgar beni kovalıyor, Edgar'ı ben kovalıyorum. E ben o gel lan eşek ya eşek Edgar. Ver canımı toplayayım. Hocam. O Poco. Bok gibi oynuyor zaten. Poco, Poco, Poco. Poco, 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 Poco. Kaderi yaralı. Gel, gel, gel. Hocam. Hocam ben öldüm. İki yanını sıkıştırdılar birader ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bana saldırma. Git ona saldır. Eşek ya. Hocam saldır. Abi. <laughs> Şey, ee, ne oluyor ya? Aracım buna hiç oynamıyorum. Bunu on kademe bile yapmamışım. Buna. Kardeşim katlayan katlayıcı üç bin bir tane yüzlük şey var ya, ondan beş yüz tane geldi bundan. Bakıyorum. Neden geliyorsun diyorum. Bir şey demiyor. Şimdi Mortis nerede lan? Lan benim Mortis'im yok muydu? Ha Mortis de. Buradaymış. Mortis'im dokuz seviye. Bir tane maksimum şeyim var. O da Belle. Çok severim kendisini. Aa, şapkalı mı şapkası mı bu? Şapkalı Mortis. Abi Parisli adam var. İşte. Kardeşim Paris ne alaka? Hocam ben bunu hiç sevmiyorum. Ben söyleyeyim mi? Hocam bak buraya gidiyor. Gibi böyle duruyor. Böyle abi ben uzak. Abi neden buraya gidiyorsun? Ben gitmek istemiyorum. Eh. Vurmuyor bir de ya. Vuramıyor. Ananı dikeyim. Lan adamın üstüne niye gidiyorsun? Kaderimden yaralı. Dört. Kardeşim dört kazandım. Şu kim mi? Şu Max ben. Ya Lu anana.
Hocam ne oluyor birader? Bu bak Mortis'e kaçmak kolay. Bu karşım bu kaçıyor. Böyle, böyle siu diye kaçıyor. Onun Lubeniski. Küfür etme. Küfür etme işte zındır. Hop yokmuş. Kaderimden yaralı. Kaderimden yaralı. Kardeşim nane git lan. İş ananı El Primo geldi. Lan nani ya. Hocam hepsi nani yüzünden. Hocam. Kardeşim nani neredesin ya? Aa ben Nani'yi çıkarttım. Öyle bir sevinmiştim ki. Toklatmıştım en son. Nani diye bağıra bağıra gidiyordum evde. Tabi o zaman kutulardan çıkıyordu. Sırasından hiçbir şey çıkmadı. Kostüm çıktı bir tane. Angelina çıktı. O kadar. <laughs> O bak bunun şeyi çok değişikti böyle. Ben bunu tükürüyor sanıyordum. Hala öyle sanıyorum. Ananı kim? Rico. Rico. Gözlerim yaralı. Üç lan. Sekiz. Ha, bunun kademesi küçük ya. Totoş gibi böyle. Eksi yedi diye. seksen beş rank yaptıktan sonra kaç eksi değil mi? Bütün eksilerini, bütün şeylerin gidiyor. Gel sen ne bir onu onu. Gel sen ne bir. Gözlerim yaralı. Siki hayat. Nani? Var ya senin gözüne senin çocuk. Sen niye saldıramıyorsun? Diğerleri niye Bo bot gibi oynamıyorsun? Konuşamam. Shelly ile giren mi var hala? Aa benim kankim. Aa benim. Alprimo ağzına sıçarım bak. Amına kodum. Vur lan. El Primo yapıştı sana. El Primo. El Primo. Karış, şurada birisi var mı? Şurada birisi var mı? Orada birisi şey. Orada birisi yok. Burada birisi yok. Burada birisi var. Colt var. Gözlerim yara. Hadi. Gözlerim yara. Uf.
Kardeşim hop. Hop. Kardeşim hop. Hoppa. Aa, onun. Gel gel. Gel gel lan buraya. Amına seni. Lan benim kanki geldi. Ee, ne yapacaksın ne yapacaksın he? Hop kardeşim. Yürüsene. Bileyim ya. Kardeşim çıkamayacaksın. Kardeşim. Kardeşim ölür de ya. Siz savaş. Bir tane kişi şey değil mi böyle? Kardeşim sen ne neredesin? Kardeşim vur. Kaç. Öldürdün mü? E, yükünü almam lazım. Yükünü almam. Kaç. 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 Tamam. Orada mı? Orada değil. Şurada. Kasın. Değil. Şurada. Orada. Eh, uzak vuruyormuş. Uzak vuruyormuş. Hop. Hadi. Nane gici. Denene. Kim robotmuş? Akrabamı öldürürüm. Karşı birinci olduk ya. <laughs> Ve evet. Ne açılıyor? Ne açılıyor? Ne açılıyor? Ne açılıyor? Ne? Bin altın mı? Olamaz. Neden bin altın? Neden sıra değil? Tam ben niye bırakıyorum? Yerine. Kardeşim boktan adamımı alsam. Doğru alayım lan. Hocam aa gidip bu bunu hiç sevmiyorum. Abi bu ne lan? Bu Daryl'ı hiç kullanmıyorlar artık. Eskiden bu Daryl'ı bir kullanıyorlardı. Birader ya ben hiç istemiyorum böyle. Eskiden Brawl Pass alıyorduk elmasta ya. Bir baktım ablam Brawl Pass'imi silmiş. Yani Brawl Pass'i silmiş. Brawl Pass paramı gitmiş bu kostümü almaya harcamış. Onu bir güzel... Evet, yani anladınız siz. Ana bunların ki normalde oluyor le. Deseydin ya. Kavuşum hadi. Oye şey on bin yüklü.
Hop kardeşim ölmüş. Hop hop. Oğlum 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 yapma. Oğlum yapma. Şey sıçtık kaç. Leon öldü. Canımdan dolmaz. Gene de anan dikeyim. Diktim ben ana. Bako bako oradasın. Biliyorum lan. Kık hop hop. Poco poco çok üzülüyor. Tak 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 çek çek. Dokuz yüklü şey dokuz yüklü Daryl'la karşılaşan Jackie'nin sıfat. Bakıyorsun marun bir kere. Karşım hop lan yürü. Lan yürü amına. Karşım düşüyorum. Onu çatlamaymış. Kardeşim ne oluyor? Güzel mi sandım? Stat aç. kırk iki hasar geçiyor ya. Son maçımızda bu olsun hadi. Bir güzel bir oyuncu seçelim. Hocam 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 hocam. Bu ne alaka? Kardeşim Max seçiyorum ya. Son maçımızda Max'le kazanana kadar tabii. Kazanamazsak çocukların bu Max şuradaki bu sarılı böyle kur, Colt, ay Crow dedim. Colt'un yanındaki. Nani burada? Eh, yeniliriz. <laughs> Şey, eh, yeniliriz, yeniliriz aslında. Şimdi bak. Benim neden dört tane var da? Bemi, bemi, bemi. Gel bel, gel bel. Ki koş. Run. Darararara. Hocam buradan çıkarsan seni dikerim. Abi bir. Şey, herkes ölsün bana. Takım arkadaşın ölmüştür. O sırada sen run. Dararara. Yeter. Büyük neden çok az hasar? Saldırın. Öl lan. <laughs> Yük çaldım. Niye oraya vuruyorsun gerizek? Ne var? Aa bu var. Yok. Karşım. Neredesiniz ya? Piç orada. Ya seninle biz fake atıyor piç.
Hocam ne yapıyorsunuz ya? Gel, gel, gel. Kardeşim gelsene ya. Öyle tamam, seni sıkıştırıyoruz o zaman. Kardeşim gel. Bu. Doldum. Gelin lan buraya. Ha, kim bana yan bakan? Colt çıktı. Artık nasıl Colt? Hocam bu Colt şey Colt. Aça. Sağ. Oy. Ana benim kuzi şeyde. Boşver. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Yani bay bay.